Adım İrfan Taş, bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, Kurtalan Yeşilkonak doğumluyum. Yaklaşık yirmi senedir burada muhtarlık yapıyorum. Daha önce e, yedek öğretmenlik ya da vekil öğretmenlik adı altında Milli Eğitim bünyesinde biraz çalıştım. An itibariyle de buradayım. Köyümüz Kurtalan ilçesinden yaklaşık yedi kilometre uzakta. E, doğusunda Bağlıca Köyü, güneyinde Beykent Köyü, kuzeyinde e, Ağaçlıpınar Köyü ve batısında ise Kurtalan, Kurtalan bulun, Ağaçlıpınar Köyü, köyleri bulunmaktadır. Köyde ilkokul binamız, ortaokul binamız, camimiz, e, taziye evimiz ve imam evimiz kamuya ait olarak sayabileceğimiz e, binalar bunlardır. Köyümüz otuz beş haneden oluşmakta. E, iki yüz elli civarında nüfusumuz mevcut. İstanbul'da yaklaşık e, yüz elli, yüz elli ile iki yüz civarında. Biz bunu net olarak bilemiyoruz ama yüz elli, yüz ellinin üzerinde, iki yüzün altında olsa gerek Hane sayımız İstanbul'da bulunmaktadır. İstanbul'un değişik semtlerinde oturuyorlar. Net olarak e, yani bunu bilebilme şansım yok. Esenler, Zeytinburnu civarlarında e, Yeşilkonak nüfusunu yani ne, her sokakta, her köşede birisini bulmak mümkündür. Köyün geçimi genellikle e, erkek kısmı zaten e, çalışmaya erkek kısmı gider. İstanbul, Tunceli gibi yerlerde. Tunceli'ye gidenler inşaat işlerinde, e, İstanbul'a gidenler ise seyyar satıcılıkla, yani topladıklarını yazın topluyoruz, kışın da tüketiyoruz. Bu şekildedir. Artı köyde mesela geçim kaynağımız olarak e, buğday ekiliyor, arpa ekiliyor, mercimek ekiliyor. Bir de son yıllarda e, Siirt, yani Siirt ilinden veya Bat, e, Kurtalan ilçesinden bir beş altı sene geride olmamıza rağmen e, Yeşilkonak köyünde de hatırı sayılır e, fıstık adetimiz mevcuttur. Hayvancılık e, bu köyümüzde bu otuz beş hane dediğimiz e, hanelerden on hanenin hayvanları mevcut. Yaklaşık e, bin beş yüz ila bin sekiz yüz civarında küçükbaş hayvanımız mevcut. E, yirmi yirmi beş civarında büyükbaş hayvan mevcudu vardır köyde. Vallahi köyde alışveriş işleri genelde köyün iki tane servisi var, iki tane minibüsü var. Onlarla Kurtalan'a ya da e, ücretli taksicilik yapan arkadaşlarla beraber Kurtalan'a gidilir. Alışveriş o şekilde yapılır. Yani geçimler o şekilde temin edilir. Sağlık ocağımız yok. Sağlık, sağlıktan da işte randevu, e, randevu sistemiyle Siirt'e, Batman'a ya da değişik illere hastalığın durumuna göre acil, acilse genellikle Kurtalan'a acile gidilir. Sağlık hizmetleri bu şekilde bu köyde temin ediliyor. Aile hekimi çok nadir olarak geliyor. dört beş ayda bir, bazen üç ayda bir o şekilde geliş gidiş yapıyor. Ee, kendi işlerimiz için yani birinci önceliğimiz bizim de aile hekimimiz olmakla beraber e, genellikle Kurtalan Devlet Hastanesi'ne gitme gibi bir durumumuz söz konusu. Bayramda evet, e, bayramda dışarıdan özellikle Kurtalan'dan gelen e, köylüler genelde bayram namazını sabahleyin beraber kılarız. Bay-, zaten bütün köylüler bayramda bayrama gelirler. E, o şekilde bayramlaşır. Ondan sonra da millet e, imamın arkasında toplanıp e, ev ev dolaşıyoruz. Yani bu eskiden ol, çok eski bir gelenekmiş. Herhalde bir benim hatırladığım ya da babamdan, babamın da babasından duyduğu kadarıyla bu gelenek çok eskiymiş. E, herkes imamın arkasında e, ev ev dolaşıyoruz. Bayramlarını tebrik ediyoruz. Sonra akrabalar kendi arasında e, bayramlaşma e, Görevlerini yerine getiriyorlar. Onlara söylemek istediğim, onlar köylerini unutmasınlar, bizleri unutmasınlar. Çünkü biz onlara ne kadar bizim ihtiyacımız varsa onların da bize o kadar ihtiyacı vardır. Onlardan tek istediğimiz, ee, mesela bir gün sorsunlar bir okulda ee, öğrencilerin ihtiyaçları var mıdır, yok mudur? O öğrencilere bir şeyler nasıl kazandırabiliriz? Hadi muhtarlığı, muhtarlığı bir tarafa bırakalım. Yani gelsinler köylerini görsünler, bir ihtiyaç, köyün bir ihtiyacı var mı yok mu? O şekilde olurlarsa kendilerine yine teşekkür ederiz. Gelirlerse de teşekkür ederiz, gelmezlerse de teşekkürü bir borç olarak biliyoruz onlara da. Belediye başkanımıza bize böyle bir imkan sunduğu için, böyle kendimizi tanıtabilme fırsatını verdiği için kendisine canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendisine hem bu dünyada hem öbür dünyada kendisine duacı olacağız. Allah kendisinden razı olsun. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Geleli gülmedim ben bu cihana. Ah, cihana yok.
Mustafa Tunç, yetmiş doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. Sürekli bu köydeyim. Yani Türkiye'nin yarısını dolaşmışım. Çalışmaya, misafirliğe. Şimdi bir on sene oldu gitmedim. Burada okulda çalışıyorum, görevliyim. Valla e, bazıları çiftçilikle uğraşıyor, bazıları fıstıkla uğraşıyor. Budur. Bazıları gurbete çalışmaya gidiyor. Ve bazıları yeni başlıyor, bazıları da eskiden vardı zaten. Valla bunun özelliği bilmiyorum yani. Bunlar daha iyi oldu. Bunlar çerezlik olduğu için daha iyi. Valla ne söylemek isterim. Bilmiyorum ki şimdiye kadar e, kimse bir şey yapmadı ki bir şey söyleyeyim. Ben e, yirmi yaşından e, sonra çıktım gurbete. yirmi yaşa kadar buradaydım, köyde çalışıyordum. Hayır. Kahve hiç bu köyde olmadı. Vallahi millet zaten e, herkes çiftçilikle uğraşıyordu. Kimse köyde kalmıyordu ki. Ya akşam misafirliğe gidiyordu, erkek yani e, birkaç kişi amcalarına gidiyordu. Kız kardeşine gidiyordu. Buydu, başka bir şey yok. Yani. Yok, kahve böyle oturacak bir yeri yoktu. Yok yok, şimdi var, şimdi taziye yeri var. Evet, şimdi bir şey olursa orada toplanır. Taziye üç gün sürer.
Ben miyim dünyada bir bahtı kara? Ben miyim dünyada bir bahtı kara of, kara. Oy.